Bir kere şu bizim gibi. Ben İkotext. Bugün Bilal'le beraber Among Us oynuyoruz. Bilal şu an annemin telefonunda. Ben tabletimdeyim. Hadi dur. İlk önce kutu gireceğim. Ver gireyim ben bir tane. 3 12'ye gir. C M G. Ben kodda değilim daha. Dur lan. C M D Z. Hı. Girdim. Şimdi arkadaşlar ben size ya başladı mı? Çık. Ver ben gireyim. Durun bir. Ben gireyim. 3 2 yapalım. Zorlanmasın. 3 15 J J G T Off. Ha. Girişimde Bilal gelecek. Bakın Five Star yazan Bilal. Ya sarıdan çıkın Allah aşkına. Hadi şimdi sesimizi kısmamız lazım. Oyundan kısacağım ben.
Aga ben bu oyunu hatırlamıyorum.
Ama şimdi söylemek yok. Doğru. Yani şimdi söylemek yok. Göstermek de yok. Ama birbirimizi elemek, oylamak, kesmek var hepsi.
Pencere keselim.
Oğlum benim kafamda niye bu var? Yeşili seçeyim ben. Bir şey kalmadı.
Ben turuncu.
Şuna Ben buyum bak. Ben şu yeşilim. Sen neredesin lan?
Ben turuncuyum. Peynir.
Dur ya. Dur ben şunu takayım. Ah. Diskodayım. Ben morum. Ay. Nasıl bu musun? Ben de kafa bir başlatamadılar. Lan illa 15-15 mi olacak? 14'e 15 olsa ne oluyor? Başlat şunu. Start yazıyorum ben de şu an chat'e.
Lan 15 15 oldu. Başlatın şunu. La başlatın kimse. Bunu kuran adam kimse tam bir geri zekalıdır. Söyleyeyim.
Aynen.
Tam bir geri zekalıdır bunu kuran biri. Şimdi arkadaşlar biz ama çok oynayacağız şimdi. Efsane.
Tüh yazıklar.
Şuraya bir tane yani. Fuck you. Yemin ederim. Oyunu kuran kimse fuck you.
Fuck you.
Kesin şu X, Y, X Pante. Hayır salak. Ya da Sunny. Sarı bir sarıdır. Ya da Rubik mi?
Biz biliyorum bu uzaylı.
Bakın ne yapacağım şimdi size.
Biz biliyorum bu uzaylı.
Arkadaşlar bakın dinozor satacağım. Yee. Aa, değil mi? Bakın bakın. Oo. Aa, olmuyor ya, neden? Ben video dışında yapıyordum bunu. Neyse olmuyor ya. Çık Bilal çık, bunlar başlatmıyor. Çık oyundan. Bir oyuna giremedik. Durun arkadaşlar. Evet yıllar süren arkadaşlar yıllar süren çalışmalardan sonra sonunda başlatabildik şunu. Kim bilir kaç yıl geçti, kaç yıl. 500 saat geçmiş olabilir. 600. Bakayım ben. Ben şu an bakmıyorum. Bakın tableti kapattım şu an, bakmıyorum. Yani kapattım derken direkt kapattım yani.
Bir şey diyeceğim. O şey senin
Oo. Ben arkadaşlar sarıyım, peynir kafalıyım. Üstümde new fan yazar. New fan. Yeni takipçi mi ne? Türkçesine çevirdim ama saçma bir şey. Şunu yap. İlk defa çünkü ya ver şunu, kimse o ver. Ha, ne şu? Ne verin şunu ya.
Harda kafanı mavi.
Ne shop mu ne adı? Dur. O gerizekalının adı ne? Heh, ne shop? Ya yürü git. Ne shop at?
Mavi var ya böyle tarla. Ne yaptın?
Biliyorum.
Mavi.
Ne shop? Oğlum. Çık oyundan ya. Oğlum salak. Allah salak. Çık oyundan. <laughs> Oha. <laughs>
Artık tane sana vermiş.
Oha, sana kaç kişi vermiş. Lan ne şüpheledik bir basmasın. Oh, iyi ki elemişiz. Basmasaydı düğmeye bana ne? Yani beni şey alakadar etmez. Basmasaydı düğmeye atmayacaktım onu. Düğmeye basarsa atarım ben. Ben hep öyleyim arkadaşlar. Biri düğmeye bastı mı onu atarım. Oğlum boşa basma bak seni derim ha. Ya bak kimle kim biliyor musun?
Ondan
Mor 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 bakın. Çünkü V, V, H, V, H falan diyor. Kesin odur zaten. Nerede o?
Hadi görüşürüz.
Milshop muydu adı? Milshop mu?
Mor attım.
Milshop mu? Oo.
Mor attım.
Tamam atıyorum ben de. Diyorum zaten. Bir an chatten de diyor. Milshop. Gel bakayım. What Milshop dedim. Verin lan ona. Biliyorum onun olduğunu.
Oğlum sikeyim.
Oha. Yuh. Kaç kişi de Bilal'e vermiş. Bakın Five Star yazan Bilal'e. Ona kaç kişi vermiş.
Ben de abisinin
Evet şunu görevimi. Aşağıdakine gidiyorum ben. Aha. Ben buradan da yapabilirim görev. Hı hı. Bak buradan yaptım görevi. Oha, tam, tam da yanımdan çıktı şu görev. Ah dur dur lan.
Bana değildin ki.
Renk görmeyeyim bir göremedim. He?
Bana spotu değildi.
Seni attılar. Bilmeyip atıyorlar işte. Bilmeyip atıyorlar işte. Bir düşünün ama diye işte direkt atıyorlar. Bir düşünmüyorlar ki at şey yapacaklarını. Imposter mu diye. Oha!
Ayşe bir şey diyeceğim.
Bakın comms diyeceğim. Dur haritadan comms diyeyim. Belki anlarlar. Communication dedim arkadaşlar. Tamam dedim ya geri zekalı. Lan mal dedim communication.
Olmaz.
Lan communication geri zekalılar. Bak aha.
Komsa diyorum, bunlar ne yapıyor ya?
Neden açıyor?
Komsta diyorum, anlamıyorlar. Bu griye verdim ya. Ben sallıyorum, birilerini veriyorum ha. Skip var lan, yürü git ya.
Ben veremem, hani öldüreyim. Tabii.
Yani o balon. Skip vote ne ya? Abi skip vote falan değil ya. Verin işte ya. Birine verin, çıksın bari. Lan vote, durun bir. Neredeydi o? Direkt vote da diyebiliyordu. Vote. Tamam. Verin diyorum yani. <laughs> Oy verin. Lan 500 yıl senin mi bekleyeceğiz? Lan iki tane adam kaldı. Kimse vermiyor. Yani illa şimdi de hep bana oynayacaklar arkadaşlar.
İlder,
Hiçbir şey yokken beni oynayacaklar. Görürsünüz şimdi siz.
İlder kaç kişi fotoğraf yaptın?
İki. Bakın şimdi arkadaşlar, bakın.
İlder bak sen de ben Imposter olursan.
Sus bir. Bakın arkadaşlar, şimdi kimse bir şey değilken boşa beni atacaklar şimdi. Şimdi suçu hep bana attılar. Self report zannediyorlar. Halbuki self report değil. Şimdi hep bana oynayacaklar. Beni elemeye çalışıyorlar şu an.
Demiyor.
Şu an beni elemeye çalışıyor. Hı. Ana. Ya senin mi ya? Mal. Bir ölmüş. Ben bakın mor olduğunu biliyordum. Ben morun olduğunu biliyordum abi. Ben morun olduğunu biliyordum. Çünkü boşa o vo, v, h falan demez. Zaten v, h, zaten v, here, vo, vu. Bunları boşa demez arkadaşlar zaten. Bakın boşa diyor hala, niye şey yapmıyor diyor. Geri zekalılar. Al kesin onlar morla yeşil biri. I don't know.
Ben imposter olur. Anladım bana.
Arkadaşlar bunlar oy versin, biz geliyoruz. Heh, oy verdik. Salaklar. Oha, o imposter. Oğlum moru anlamışlardır da atmıyorlar kesin moru. Mor imposter.
Kesin onlar. Kesin onlar söyledi de çocuk.
Bunları ben bir yapayım.
Çocuk söyledi de ama sakın sakın söylemeyin diyor.
Arkadaşlar kesin yanında, morun yanında, yani morun yanında kesin biri var.
Onu yapamıyor.
Aa, aa. Yani kart görelim. Hay anam öf.
Bana mı keserim?
Ben mi başlatıyorum? Kim başlatıyor? Şunu şöyle başlat. Sen mi başlatıyorsun? Yok. Zaten ben oyunda girdim. Sen nasıl başladın?
Lan
Aa! 0'a 15 gösteriyor ama herkes oyunda. Dönür işte böyle düşün olur. Bakın 0'a 15 gösteriyor. Herkes burada. Bug oldu. Bakın 0'a 15 gösteriyor. Bak. 0'a 15 gösteriyor ama herkes oyunda. <laughs> Ama o versen bir bugün.
Ama burada oynayamam.
Hay ananın şimdi bir şey diyeceğim ama.
Ananın gözü de.
Ver. Oyuna odaya gireyim ben. Arkadaşlar odaya gireceğim dedim de hemen başladı ha. Odaya gireceğim dedim, 4 kişi atladı.
Yeter bak. Batmak var.
Hayır, niye? Tamam. Ha, alamadın sen. Sen alamadıysan ben nasıl alayım onu düşüneceğim.
Sen olamazsın.
Ben de olamam da işte. Olursam da seni kesmem.
Ben sana plan verelim dedim. Gidersin ona dedim.
Bakın bir imposter. Ben orada zaten kafeteryada şu an boş boş duruyorum. Hala kapalıyım zaten. Oo ne?
Bir.
Siyah. Imposter siyahtır ben. Bu kim? Like that. Like 4 diye biri var yanımda. Like 4 diye yanımda.
Onu kesin düğmeye basacağız. Kesin o düğmeye basacağız.
Malo. Bak basarsa atarım onu ha.
Ben at.
Ben de arkadaşlar biri yani düğmeye basanı atarım ben. Hiç şey yapmam. Yok, beni sinir ediyorlar. Ben de basıyorum. Hayır, beni sinir ediyorlar. Ben de onları atıyorum. Bu ne lan?
Ben kamerayı
4 tane görev var ki. Görevde hiç bir yerde yok görev. Vent mi görevim var benim? Vent görevi vardı.
basayım yeter.
Elektriğe gel, elektriğe. Onu ne? Gördüm gördük. Report.
Dur dur.
Siyah var siyah.
Bir.
<laughs> Siyah var. Siyah var. La geri zekalı. Ne küfür ediyorsun? La deme. Döveceğim ya. Annem bu videoyu izlesin senin herkes. Patlatırlar ağzını.
Şimdi arkadaşlar siyah boşa.
Sen de ettin.
Ha?
Sen de ettin.
Ne diyor?
Sen de küfür ettin.
Salak, küfür ettim mi ben?
Ettin.
Ne dedim?
Gerizekalı dedin.
O küfür mü? O küfür de yani. O kadar da şey değil. Abi hadi, 5 yıl geçti be. Bu ne, vermiyor kimseye. Voting'e çok az kaldı zaten. Ver siyah. Şükür. Ya geri zekalı. Attık onu.
Oh. Bak
O imposter'dı. Lan not was not the imposter yazıyordu ha. Korktum lan, o muydu? Değil miydi? Hile. Yok kanka. Bak direkt başlatmayın ama söveceğim şimdi ya. Ya dört tane ne ya? Arkadaşlar çıkacağım bu maçta. Tövbe yarabbim.
Dedim abi.
Bir yere olsan zaten.
Aa, sen şaşırım.
Ben de. Yeşil imposter kesin bu sefer. Ya da gene siyahtır imposter. Siyaha verelim. Tamam mı? Ya ama yeşil imposter. Yeşil.
Ne?
Oğlum beni buranın ortasında biri kesseydi zaten
Ben diyorum, ben diyorum. Gördüğünüz yeşil erit eritte. Daha yeşil erit eritte. Ana böyle.
Geri zekalı. Gördüm arkadaşlar. Gördüm gördüm, Bilal'in şeyinden gördüm. Telefondan gördüm. Neydi o silahın adı? Stick arm.
Aynı. Aynı.
At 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 at, stick arm. Stick arm. Five star. Heh. At at. Onu atacağım.
Onu kesin cadı oynuyordu.
Stick arm kill five star. Ver. Heh. Five star. Mal, o öldü ki. Five star niye yiyorsun sen gerizekalı like dur. Five star diyor. Stick arm, stick arm, mal. Stick arm.
Sen yeşil.
Ya stick arm sensin, gördüm seni işte ya. Stick arm. Lan oğlum ben değilim. Gerizekalı. Ya what stick arm?
Şu sandığı versenize. La oğlum siyah verin. Döverim sizi. Döverim seni. Oraya geldim mi döverim seni bak. Telefonu parçalarım. Among Us'ı silerim.
Ondan sonra oyun şeyini de silersin. Ondan sonra daha iyi oyun Ondan daha.
Çık oyundan. Oyundan çık.
Ah,
Oyundan çık.
Çık.
Hı. Bak ya. Girdin mi? Y T Y T D Q. Oğlum. Y T D Q G F. Girdim. İnşallah hemen başlatmazlar. Ha, girmişim tamam. Ben hep bu renkle duracağım. Çünkü benim böyle bir taktiğim var.
Bir de sana peynir tavsiye vereyim.
Ya bunun arasında bir impostor olursam ben. Başlat.
Ben hastanede safari sonuncu.
Yumurta da kaldı.
Aslar safarinde safari.
Hayır, bir kere olsam. BİLAL İMPOSTER.
Evet. Al.
Ya oğlum ya, söveceğim. Ama
Neler?
Aşağıdan dolaşıyorum. <laughs> Anne oha! Abi oha, oradan nasıl vuruyorsun ya? Ya seni inşallah söylerler.
Gelmemişler.
Söyle söyle söyle. Demiyorlar da ya.
Birbirimizi test demiştin.
Impostor.
Onun kardeşim de var bu. Ben benim.
<laughs>
Arkadaşlar birbirini çok sever. Çok sever.
Ne diyorsun lan? Aa, herkes sana verdi.
Ama bir tane daha var. Ne oldu o işte?
Sen sadece sabotajlayabilirsin. Attılar Bilal'i. Ya senin var ya. Gel oğlum.
Oğlum bu Tesla dizi. Söyleyeyim. Selam verdin.
Ben mal mal görev yapıyorum. Sen geziniyorsun orada.
Hemen dövme. Oğlum bak benim dövmem yok ki. Al. Ben onu zannediyorum.
Oo, ta burada görev var. Ben bir de buraya ölmeden nasıl gelseydim? Benim iki tane görevim kaldı. Hangi salak görev olursa. Şükür ya.
Şükür yarabbim.
Allah aşağı indirince mi kazanıyorum ben? Ey iş abi ben download görevini yapmam. Zaten yapmayacağım. Oh be, iyi ki şu gelmemiş. 1 2 3 geldi ama. Bakalım nasıl yapacağım. Kısa 5. Ben niye basmadım?
Ücü.
6. Ya abi ben o download'un ben kameralara bakalım. Kim geziniyor? Sen beni görüyor musun?
Abi.
<laughs>
Az önce benim de geçti.
Sen geç bakayım. Ben de seni görüyorum. Brrr, neredesin?
Görüyor.
Aa, buraya gel buraya. Security bak şuraya. Aha görünüyor. Yeah. Heh.
Geliyorum. Geliyorum.
Neyse, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar Bilal'le daha çok Among Us videosu istiyorsanız like atın. Hoşçakalın.